Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu videoda sizler için yirmi altı Ağustos bir Eylül haftasını değerlendireceğim. Önemli açılarımız var. Aynı zamanda Venüs de artık Başak Burcu'ndan Terazi Burcu'na geçiş yapacak bu hafta. Tabii ki bu geçişle birlikte nasıl etkiler alacaksınız? Burcunuza göre neler yaşayabilirsiniz? Bunları tek tek değerlendireceğiz. Hadi vakit kaybetmeden detaylara geçelim. Sevgili balık burçları, özellikle de yükselen balıklar yirmi altı Ağustos haftasında Güneş ve Venüs Başak Burcu'nda, yani sevgili balıklar için yedinci ev alanlarınızda olacak. Karşı burcunuzda olması, yüz seksenlik bir açıyla durması sebebiyle de e, burada aslında iletişimde olduğunuz kişiler, bu eşiniz olabilir, ortağınız olabilir, beraber hayatı paylaştığınız akrabalarınız veya çevrenizdeki dostlarınız olabilir. Bunlarla ilgili iyicil, olumlu yönde etkiler de Güneş'in de burada olması, Venüs'ün de burada olması sebebiyle güzel etkiler başlamıştı. Ama bu hafta özellikle Perşembe gününe kadar kare açı alacak burası. Yani Venüs, Mars, Neptün arasında kare açılar olacak. Üstelik Venüs ve Neptün arasında da karşıtlık yirmi dokuz derecelerde. Ee, buraya baktığımız zaman hem yedinci eviniz hem birinci eviniz hem de dördüncü eviniz e, kare açıları alması sebebiyle kendiniz ile ilgili konularda hayatınız, sağlığınız e, veya imajınız, e, özel hayatınız, aşk hayatınız, iş hayatınız ile ilgili konular, ailevi konular, eviniz, yuvanız, emlak konularıyla ilgili alanlar, işte anne baba olmakla ilgili veya evin sorumluluğu almak ve evlilik, karşınızdakiler, muhataplarınız ile ilgili alanlarda tüm bu ev konularıyla ilgili Perşembeye kadar düzen getir yaşamına diyor sistem. İstikrarlı ilerle, harekete geç, en iyisini yapmaya çalış, mükemmelliyetçi ol ama pratik ve analitik düşün, duygusal yaklaşma diyor. Burada Neptün'den dolayı, karşıtlık almasından dolayı hatalar yapma, yanılgılara düşme, aldanma, yanılma, hayal kırıklıklarında olabilecek durumlardan uzak kalmaya çalış diye sistem aslında uyarıyor bizi. E, Venüs yirmi dokuzunda, yirmi dokuz Ağustos'ta artık Terazi burcuna geçiş yapacak. Terazi burcu yönetici olduğu bir burç olduğundan dolayı Venüs'ün en iyi çalıştığı alandır. Burada Venüs zaten iyicil, benefik bir gezegen. Kazançları, keyfi, aşkı, duygusal ilişkileri, e, imajı, sağlığı, estetiği, sanatı anlatırken e, burada daha çok sekizinci ev alanlarınıza geçmesiyle birlikte Ee, sizi zorlayan, sıkan, kaos yaratan değişim dönüşümlerinizde o zorlayıcı koşullarınızdan dolayı işte bağımlı olduğunuz konular ya da korktuklarınız e, veya ödemeler, borçlar, krediler, tıkanıklıklar, e, bankalar, tüm bunlarla ilgili alanlarda artık daha iyicil etkilerde, güçlü etkilerde çalışmaya başlayacaktır. Yine yirmi dokuz Ağustos'ta e, Uranüs de artık retrosuna başlayacak. dört Eylül'de aslında retroya geri hareketine başlayacak ama dört Eylül'e kadar duraklamada kalacak. Bu S durumundayken e, artık o ani beklenmedik şok etkileri yaratan Uranüs e, bizleri şoka e, sokamayacak, ani beklenmedik şeyler hayatımızda olmayacak. Biraz daha sakinlemiş olacağız. Daha stabil gidecek hayatımız. Burada özellikle daha sonrasında geri hareketiyle birlikte özgürleşme adına, yenilenme adına, kendimizi değişim dönüşümlere sokmak adına geçmişte kaçırdığımız fırsatlarda tekrar tekrar karşımıza çıkmış olacak. bir Eylül'den itibaren de Merkür Retrosu'na başlayacak. Aslan Burcu'nda ileri hareket, retrosuna değil retrosunu bitirecek, ileri hareketine başlayacak. Artık Merkür retrolarının o iletişim kopuklukları, yanlış anlama, birbirini kırma e, ya da görüşememek, evraklarda hatalar olması gibi tüm sorunlar siz sevgili balık burçlarının da altıncı ev alanlarında olacak bu ilerleme. Yani Merkür artık normal seyrine dönecek. Gündelik yaşamınız, sağlığınız ile ilgili konularda evrak mı bekliyorsunuz ya da doktoru mu bulamıyorsunuz ya da istediğiniz şekilde mi ilerlemiyor? Gündelik yaşam artık çok tıkanıklık mı yaşadınız? E, tüm bunlarla ilgili aynı zamanda iş hayatı da demektir. Ekip arkadaşlarınızla ilgili ya da iş ortamında sıkıntılar, problemler, birbirini anlamama durumlarıyla ilgili bir sorun varsa e, bunlar artık daha rahatlamış, daha e, yoluna girmiş olacak Merkür artık ileri harekete geçişiyle birlikte. Evet sevgili arkadaşlar, bu haftaki etkiler bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden tüm destekleriniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca danışmanlık almak, doğum haritanızın tüm detaylarını öğrenmek isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan D M'den kolaylıkla bana ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Yeni hafta, yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.